Herkese merhabalar, Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir sneak peek videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi son güncellemeyle harita oluşturucu diye bir özellik eklendi ve Supercell tarafından gönderilen harita oluşturucu uygulamasının detayları ile ilgili sizlere bilgiler vereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce bunun gibi daha fazla bilgilendirme, güncelleme, sneak peek videosu istiyorsanız videoya lütfen bir tane like atmayı, yorumlarınızda da harita oluşturucu ile ilgili neler düşünüyorsunuz bunu paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanala da hala abone değilseniz güncel haberleri takip edebilmek için mutlaka abone olup bildirimleri açın abi. Şimdi bu e, Map Maker yani harita oluşturucu ile ilgili birkaç tane bilgi var. Öncelikle onu söyleyeyim. E, bin kupaya ulaştıktan sonra kullanabiliyorsunuz. Yani sıfır bir hesap açıp kullanılmıyor abi. Önce bin kupaya ulaşmanız gerekiyor. Birinci bilgi bu. Dostluk savaşlarında bunu kullanabiliyorsunuz. Bu elmas kapmaca, hesaplaşma ve savaş topu için şu anda geçerli. Belki ilerleyen zamanda diğerleri de olur ama şu an için bu haritalarda geçerli. Şimdi bir yandan videomuzu izlemeye geçelim. O esnada konuşmaya devam edeceğiz. Supercell I D'nin hemen üst tarafında arkadaşlar Mapmaker. Burada gördüğünüz gibi bin kupa olmanız gerekiyor diye bir uyarı veriyor. Eğer bin kupanın altındaysanız burada yeni bir harita oluştur diye seçtiniz ve beş tane harita oluşturabiliyorsunuz bu arada. Buradan hesaplaşma mı, elmas kapmaca mı, savaş topu mu? Bunu seçiyorsunuz abi ve böyle bir ekran geliyor karşınıza ve bu ekranda aşağıda görmüş olduğunuz gibi işte elmas var, taş var, varil var, çimen var, ne istersen var abi. Bu e, şeylerle yaptığınız haritalarla da dostluk savaşlarında oynayabiliyorsunuz ve herkese açık arkadaşlar. Öncelikle bununla, yani bu harita oluşturucuyla neler yapacaksınız bunu mutlaka yorum kısmına yazın. Mesela benim aklımda şey var abi, her yeri kemik yapıp şu sağ tarafta kemik var ya, o kemik biliyorsunuz böyle rahatlatıcı video gibi abi. Gerçekten onları kırmak beni çok rahatlatıyor. Böyle her yeri kemik yapıp işte atıyorum böyle Bibi'nin ultisiyle falan ya da bir şekilde işte bir şeyle bilmiyorum ama e, bütün o kemikleri patlatma şeklinde bir şeyler kesin yaparım. Ama onun dışında da arkadaşlarınızla oynamak için böyle değişik map'ler yapabiliyorsunuz. Yani işte ne bileyim labirent tarzı bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bakın su ekliyor mesela şu anda. İşte her yere e, işte tek bir tane geçişin olduğu bir labirent yapabilirsiniz mesela. Ya da ne bileyim mesela işte komple haritayı kapatırsınız. Sadece atıcılarla karşıdan atabileceğiniz şekilde bir şey yapabilirsiniz. Bunun gibi dediğim gibi fikirlerinizi yazın mutlaka. Burada ilk harita oluşturucu bölümünde görmüş olduğunuz şekilde istediğiniz her şeyi ekleyebiliyorsunuz. Sağ üst tarafta clear all dediğiniz zaman sıfır tekrar başa dönüyor. Burada görmüş olduğunuz gibi işte çimenleri falan ekleyebiliyorsunuz abi. İsterseniz bütün haritayı çimen yapabilirsiniz mesela. Bu arada e, placement mode mirror both diye bir şey var. Yani iki tarafa da aynı şekilde. Mesela e, seçiyorsun, hem üstte hem de alta işaretliyor. Yani daha kolay olsun diye iki tarafa birden paralel ve simetrik şekilde yapabiliyorsunuz abi. Böyle bir özellik de eklemişler. Şu anda görüyorsunuz zaten. Yani harita oluşturmak çok kolay görünüyor. Hani böyle işte saatlerimizi harcayarak yapacağımız bir şey değil gibi görünüyor. Böyle bir harita yaptı mesela. Bu haritada dostluk savaşında arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Bak bu iyi fikir bu arada. Hani böyle bir arena yapacaksın ve ondan sonra gladyatör savaşları vardır ya, böyle gladyatör savaşları gibi abi.
E, yapıştıracaksın ve işte El Primo ile mesela işte boks arenası falan gibi bir şeyler yapılabilir. Gerçekten değişik şeyler olabilir. Şimdi ortadaki çimenleri açıyor ve böyle değişik bir harita oldu. Ve sonrasında bunları e, böyle belirli yarışmalar şeklinde belki etkinliklerle de zenginleştirebilirler. Oh oh kutulara bak. Abi oranın ortasına var ya, Jackie ile bir akacaksın, o kutuları bir kıracaksın. Ya gerçekten mük olur. Bak mesela bu da iyi fikir. Yük rekoru falan da kırılabilir. Yani gerçekten sınırı yok. Sınır tamamen hayal dünyanız. Ne yapmak isterseniz onu yapabiliyorsunuz. İnanılmaz eğlenceli bir şeye benziyor. Kemikler koyabiliyorsunuz, kutular koyabiliyorsunuz, duvar, su, kaktüs, yani kemik. Aklınıza ne gelirse hepsini koyabiliyorsunuz dostlar. Siz ne tür haritalar yapacaksınız dediğim gibi mutlaka bunu da paylaşmayı unutmayın. Evet, şu anda mesela savaş topunda harita oluşturuyorsunuz. Yani şey de yapabilirsiniz bu arada, bak şimdi aklıma geldi bu da. Herkesi mesela yan yana başlatacaksın abi. Hatta şöyle bir şey bak, düşünsene. İşte bu tür şeyleri yorumlara yazın. Kutuları ortaya koyacaksın hesaplaşmada. Herkesi de kutuların dibinde başlatacaksın. Harala gürele abi. Direkt böyle kutuların önünde deli bir savaş. Gerçekten eğlenceli olur. Öyle bir şey de yaparım. beş tane harita yapabiliyorsunuz. Bu beş tane haritayı dostluk savaşında arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Ve e, daha sonra mesela bir tane haritadan sıkıldınız. O haritayı silip tekrar farklı bir harita yapabilirsiniz. E, bu özellikle mesela birebir V S'ler için, hani Mor Cennet haritası var ya, onun gibi haritalar yapmak için falan da güzel. Dediğim gibi hani dostluk savaşında birebir kapışmak için kendi map'inde bir kapışma arenası yapıp orada kapışabilirsin. Ya da işte dediğim gibi eğlence amaçlı farklı şeyler yapabilirsin. Evet, şu anda mesela gördüğünüz gibi e, yapmış olduğu haritayı oynuyor arkadaşlar. Biraz önce savaş topunda yapmış olduğu harita buydu ve bu haritada e, botlara karşı şu anda oynuyor. Ama dostluk savaşında siz isterseniz arkadaşlarınızla da oynayabileceksiniz. Yani ben bu uygulamayı daha çok e, birebir V S'lerde kullanmak için, yani kapışmalar için e, kullanırım birincisi. İkincisi de eğlence amaçlı işte kemik kırma falan, kutu toplama gibi eğlence amaçlı şeyler için kullanırım diye tahmin ediyorum. Ama farklı kullanım alanları var tabii ki. Yani tamamen sizin e, hayal gücünüzde sınırlı. Benim gerçekten yeni güncellemede hani Amber'dan daha çok, yani efsanevi karakterden daha çok beklediğim özellik buydu. Ve beni çok heyecanlandıran özellik buydu. Çünkü e, hani kendi haritanı oluşturman yani birçok yerde çok eğlenceli şeyler çıkartmanı sağlayacak. Göreceksiniz zaten, onun videolarını falan paylaşırım. Zaten Mapmaker, yani bu harita oluşturucu ile ilgili detaylı bir video paylaşacağımı söylemiştim. Ve Supercell'den de böyle bir sneak peek gelmesi gerçekten güzel oldu. Burada hani herkesin kendi haritasını oluşturup oynayabileceği, neler yapabileceği, nasıl yapabileceği anlatılmış durumda. Eğer anlamadığınız ya da herhangi sormak istediğiniz bir şey olursa yine yorum kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Yani orada harita oluşturucuda seçip istediğiniz haritayı oluşturup kaydediyorsunuz. beş tane harita oluşturabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlarınızla dostluk savaşlarında bunu oynayabiliyorsunuz. Şu anda bayağı da eğleniyorlar. Gerçi şu an botlarla yapıyorlar ama bunu arkadaşlarınızla yaptığınızı ve haritayı da kendinizin yaptığını düşünün.
Tabi burada şey de yapabilirsiniz. Hani arkadaşlarınıza işte sürpriz bir harita yapıp daha onlar hiç denemeden ilk kez işte siz e, onları o haritaya sokup mesela yenmeye çalışabilirsiniz. Sonra rövanşta da arkadaşınız bir harita yapıp sizi yenmeye çalışabilir. Bu tür e, değişik etkinlikler yapılabilir. Gerçekten eğlenceli görünüyor. Ben e, bu güncellemede en çok bu özelliği beğendim. Bu zaten daha öncesinde forumlarda, özellikle Reddit üzerinde de çok fazla yapılıyordu arkadaşlar ve e, şu anda artık bunu oyunun içerisinden de yapabiliyor duruma geldik. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi daha fazla sneak peek videosu istiyorsanız mutlaka videoya bir tane like atmayı lütfen unutmayın ve yorumlarda da hangi alanlarda bu özelliği kullanacaksınız bunu da mutlaka yazmanızı bekliyorum dostlar. Ve yakın zamanda yeni sneak peek'lerle de karşınızda olacağım. Eğer Supercell oyunları ve özellikle Brawl Stars'la ilgili en güncel haberleri, Supercell'den gelen resmi bilgileri e, kaçırmak istemiyorsanız ve e, detaylı bir şekilde dinlemek istiyorsanız mutlaka kanala da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve Nonolive canlı yayınlarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.